Kirazın derisinin altında kiraz, narın içinde nar. Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Canıma, canıma ciğerime dek işlemiş, canıma ciğerime sapına kadar. Ah bu türküler, türkülerimiz, ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tüter dağ dağ, yayla yayla, köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Ah bu türküler, köy türküleri, dilimizin tuzu biberi, memleket ahvalini onlardan sor. Kitaplarda değil, türkülerde ara yemeni, öleni, kalanı, gidip gelmeyeni. Ben, ben türkülerden aldım haberi. Dediği gibi şiirinde Bedri Rahmi'nin, biz de türkülerden alıyoruz haberi. İşte, işte o türkülerden biri.
Elimizdeki bandı yirmi altı Ocak bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde kaydedilmiş. Sanatçıyı duygulu sesiyle repertuarımıza kazandırdığı bir türküyle dinliyoruz. Kırmızı Gül demet demet, sevda değil bir alamet. Adıyla anılan bu türküyle Muharrem Akkuş bizlerle.
Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni.
Nenni ya, nenni ki nenni. Yavrum nenni. Bir demet kırmızı gülle gelen nenni. Nasıl oluyor derseniz, türkünün dilini açmak gerek. Varıp, varıp sormak gerek Türkiye. Ey türkü, nedir bu demet demet kırmızı gül ve de nenni? Yavrum nenni, balam nenni. Bu demet demet gül hem de kırmızısından sevgiliye duygu mu taşıyor? Neden kırmızı gülde kır papatyaları değil? Kırdan toplanmış papatyalar değil de demet demet kırmızı gül? Onların, onların sevgi dili yok mu? Ama bir tek, benim tek gülümsün, gönlümdeki yerin kır çiçekleri kadar engin, kır çiçekleri kadar zengin ve doğal demiş olmaz mısın? Ama senden, senden iyisini bilecek değiliz ya. Kırmızı gülü seçmişsin sen, hem de demet demet. Ha, bir de balam meselesi var. Yavrum diyorsun, nenni diyorsun, gitti gelmez diyorsun. Yoksa, yoksa bir ananın balasına, yavrusuna çağrısı mı bu? Şol revanda kalan balası üstüne mi söylenmiş? Revan. Bugünkü adıyla Erivan. Yani, yani günümüzde Ermenistan'ın başkenti.
Türkümüze konu olan olayın geçtiği zaman ise büyük olasılıkla on yedinci yüzyıl sonrası. Neden derseniz, Revan Osmanlı'nın önemli bir ticaret merkezi o zamanlar. Ama bir ara elden çıkmış, Safaviler işgal etmiş yıl bin altı yüz otuz beş. Dördüncü Murat iki yüz elli bin kişilik bir orduyla Revan seferini düzenlemiş. sekiz ay yirmi dokuz günlük kuşatma sonunda Revan yeniden Osmanlı topraklarına katılmış. Eskisi gibi kervanlar gider gelir olmuş. Mal götürüp mal getirmişler. Dadaş Mehmet de gidip gelen kervancılardan biri. Anasının da tek, tek balası, tek oğlu. Erzurum yöresinde üç beş dönümlük tarlalarını ekip dikiyorlar. Yetiştirdikleri ürünü de kervana katıp Revan'da satıyor Dadaş Mehmet. Mehmet de Mehmet hani, karayağız bir delikanlı. Taşı tutsa suyunu çıkaracak kadar güçlü. Bir de alışkanlığı var Dadaş Mehmet'in. Her akşam tarla dönüşü bahçelerden derlediği demet demet gülleri getiriyor anasına. Anayla oğul arasında bir simge gibi kırmızı gül demeti. Sevgi, saygı simgesi. Gülleri evinin duvarına asıp kurutuyor ana. Onlara baktıkça oğlunu görür gibi oluyor. Hele Mehmet kervandaysa gözü gönlü kırmızı gülün kurumuş, gazelleşmiş demetinde ananın. Rüyaları hep Mehmet üstüne. Revan yollarını düşlüyor hep. Kimi zaman kara saplanmış görüyor kervanı. Kan ter içinde uyanıyor, hayra yormaya çalışıyor. Kimi gecelerde toza dumana katılmış kervanın, atının, eşeğinin, devesinin bir toz bulutu içinde kayboluşunu düşlüyor. Bir hortum yutuyor kervanı. Koca kervan döne döne göğe çekiliyor. Geride ne bir at, ne bir deve, ne de, ne de insan kalıyor. Mehmet'i arıyor gözleri. Karayağız, kaytan bıyık Mehmet ellerini uzatıyor anasına.
Tut ellerimi diyor. Ama, ama ne gezer. Anasının, anasının elleri boşlukta kalıyor. Sözün kısası, günü gelip de kervan Revan'dan dönene kadar bu böyle sürüp gidiyor. Kervanın dönüşünü dört, dört gözle bekliyor. Bazen kışın yola saldığı oğlu yazın dönüyor, bazen de tersi oluyor. Kervanın dönüşü bayram gibi. Kimi kocasını, kimi yavuklusunu karşılıyor, kimi analarda oğlunu. Sarılıp ağlayanlar, sevinç gözyaşı dökenler Yemen seferinden döner gibi. Gerçi savaş dönüşü değil ama hastalığı, sağlığı var. Karı var, ayazı var. Bir de salgın hastalık söylentisi yayılmış ve bu hastalığı kırıp geçiriyor ortalığı. İlkin, ilkin bir ateş soruyor bünyeyi. Kusma, iltihap, baş dönmesi, en sonunda da sayıklama, artık kurtuluşu yok. Sayıklaya sayıklaya götürüyor insanı. En erken üç gün, en geç yedi gün içinde başlıyor sayıklama. Kurduğu tüm dünya yok oluyor bir anda insanın. Sevgili özlem, alınan armağanlar, söylenecek, söylenecek güzel sözler. Sensiz olamam. Sen benim, sen benim her şeyimsin. Güne, güne seninle başlıyorum. Seninle bitiyor gecem. Zaman, zaman yitirmemek gerek demiştin. Oysa günler su gibi geçti. Ne bir ses, ne bir nefes, düşlerdeki yerin hariç. Oysa seninle her şeye yeniden başlayacaktık. Öyle demiştik. Yaşam o kadar kısa ki hiç zaman yitirmek istemiyorum seninle olmak için. Bunları, bunları sen söylemiştin.
Sıcaklığın avuçlarımdaydı. Kuytu bir sokak arası mıydı? Yoksa aşıklar yoluna girişte miydi? Bir tek gözlerin kalmıştı belleğimde, bir de kuşların bitmeyen şakımaları. Ne de güzel, ne de güzel başlamıştı güneş. Alaca ışığın alaca karanlığa dönüştüğü an. Akşam güneşinin yavaş yavaş yok oluşu muydu güzel olan? Yoksa alaca ışığın alaca mutluluğa dönüştüğü an mıydı en güzeli? Bahar mı kokuyordu saçların, yoksa gerçekten bahar günleri miydi? İşte böyle sevgili, ben şimdi senden uzak, seni, seni sayıklıyorum. Ellerini, ellerini tutabilsem yeniden, yüzüme, yüzüme dokunsa saç tellerin. Ama, ama ne gezer, kuytulardan, kuytulardan kaybolmayı severim demiştin. Aniden, aniden yok oluyorsun düşlerimden. Ellerim boşta kalıyor. Hem, hem anamın, anamın hıçkırığı niye? Uzattığım ellerimi tutsa ya. Ateşler, ateşler içindeyim. Bildiğim, bildiğim türküleri mırıldanıyorum yokluğunuzda, yokluğunuzda, yokluğunuzda. Gurbet elde baş yastığa gelende gayet yaman olur işi garibin. Gelen olmaz, giden olmaz yanına. Bir çalıdır mezar taşı garibin. Bir çalının dibine gömüyorlar Dadaş Mehmet'i. Söylenecek sözleri sevgiliye, anasına özlemiyle birlikte örtüyorlar üstünü. Kara toprak alıyor bağrına. Gençmiş, sevenleri varmış, anası yavuklusu yol gözlüyormuş. Ecel bu. Kimini sele, kimini yele verir.
Mehmet'i de Revan'da vebayla yakalıyor. Sayıklaya sayıklaya gidiyor Dadaş Mehmet. Kucak dolusu, kucak dolusu kırmızı güller elinde, elinde kalıyor. Sevgiliye özlemi de dilinde. Artık bir çalıdır mezar taşı Mehmet'in. Bir tek Mehmet değil vebaya teslim olan. Kervanın çoğu kırılıyor. Sahipsiz mezar oluyor revanda. Kalanlar perişan, utangaç. Yaşıyor olmaktan utanıyorlar sanki. Sanki, sanki ölenlerin sorumlusu ölmeyenlermiş gibi. Ağır ağır Erzurum'a giriyor kervan. Analar, bacılar, sevgililer, oğullar, eşler. Meraklı gözlerle karşılıyor kervanı. Aradığını bulan sarmaş dolaş. Gözyaşları hıçkırıklara karışıyor. Aradığını bulamayanlar ilk, ilk rastladığına soruyor. Oğlum, Mehmet'im nerede? Birlikte çıktınız kervana. Nerede kaldı? Sen, sen ol da gel yanıtla. İlkin kusma başladı, sonra da bir ateş, en son sayıklamaya başladı. Tüm sevdiklerini bir bir sıraladı, titreye titreye sayıkladı. Yedi gün dayandı Mehmet sonra, sonra bir çalının dibine, dibine gömdük onu. Gel de, gel de söyle bunu, söyleyebilirsen. Hem de, hem de anasına. O ana deli olup dağlara düşmez mi? Avuçlarını göğe açıp ol tabipten medet dilemez mi? Kırmızı gülden merhemlik istemez mi? Karayaz'ın güzeli oğlunu canından parçaya alıp götüren ölüme ilenmez mi? Ölüm, ölüm hepsi kötü. Ana, baba, anneanne, dede, hepsi, hepsi kötü.
Dün, dün var olan, soluyan, nefes alan, nefes veren bir anda yok artık. Yerinde, yerinde yeller esiyor. Şekli, şemali, son sözleri yavaş yavaş yok oluyor. Belleklerden siliniyor. Yaşlı ölümü neyse ne. Öldü de kurtuldu diyor insan. Ya gencecik ölümler, muradı gözünde gidenler. Anadır. Alıyor, veriyor, veriyor, alıyor. Oluru yok. Diline kırmızı gülleri doluyor. Ol tabipten medet diliyor, olmuyor. Ver elini dağ yolları, dilinde türküsü, gönlünde oğlunun hayali. Deli olup dağlara düşüyor. Onu son görenler elinde bir demet kırmızı gül, dilinde, dilinde, dilinde.
Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Gitti gelmez ol muhannet, gitti gelmez ol muhannet. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam Kırmızı gül her dem olmaz, kırmızı gül her dem olmaz. Yaralara merhem olmaz, balam nenni, yavrum nenni. Yaralara merhem olmaz, balam nenni, yavrum nenni. Ol tabipten derman gelmez, ol tabipten derman gelmez. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni.